Anne yeni dördüncü sezonu gelmiş, izledin mi bu dizinin?
İzlemedim, izleyelim Eylül. Ben seviyorum zaten bak bu tarz filmleri.
Evet ama sen üçüncü sezonunu da benimle izlememiştin ya.
Hı hı. Hı. Tamam aç işte izleyelim. İyiymiş ha bak Eylül, sahne çok iyi.
Anne telefonuna mesaj geldi.
Bir bakıversen.
Bu ne ya? Son dakika haberi.
Oo.
Büyük kedi barınaktan kaçtı.
O ne ya? Şaka mı? Biri şaka mı yapıyor?
Bir dakika dur, bir dakika dur. Televizyonlarda da var.
Büyük kedi diye bir şey yok ki Eylül ya.
İzlesene anne dur.
Nasıl, gerçek mi?
Ben de bilmiyorum ki.
Ne? Ne söylüyor?
Anne bu ne? İnanıyor musun buna cidden? Haber yapmak için yapıyorlar anne bunları. Komedi gibi haber yapıyorlar.
Dur kızım dur. Ay Louis pardon, özür dilerim.
Louis bile inanmadı, sinirlendi bak.
Eylül bir dakika ama ben ben bir bakayım Eylül etrafa ya. Ne olur ne olmaz.
Ya anne saçmalama, otur oturduğun yerde dizimizi açalım izleyelim.
Gel bak.
Bu ne ya? Büsbüyük kedi diyor. Büsbüyük kedi mi olur?
Eylül gene de bakalım ne olursun. Ne olur ne olur.
Anne düşünsene senden uzun kedi bir
Ama haberlere çıktığına göre Eylül haberlere çıktığına göre vardır bir gerçekliği ya.
Ya anne insanlar bizi böyle izleyelim diye kandırıyorlar. Sen de inanıyorsun ya.
Ya saçmalama Eylül ya, haber ya, gel. Ben gideceğim bakacağım Eylül, korkuyorum çünkü.
Of anne tamam hadi bak hadi.
Ben bakacağım. Ben bakacağım Eylül, gidiyorum ben. Dur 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 dur. Bence gel bir bakalım ya. Ya nasıl, ya nasıl bu kadar rahat olabiliyorsun ya?
Anne sen bak, ben gelmeyeceğim.
Eylül! Eylül koş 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 Eylül koş. Koş Eylül koş. Ben sana ne dedim bak.
Anne.
Ben sana ne dedim.
Anne ne oldu?
Bak bak bak. Bak gördün mü bak. Bir de inanmıyorsun ya.
Anne ne oldu?
Bir de inanmıyorsun. Bak orada bir şey var. Eylül bu kedi galiba. Eylül. İnanmıyorum.
Anne.
Louis bile heyecanlandı.
Bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika.
Hissetti, görüyor musun? Louis de hissetti. Kedi işte bu kedi. Karton cat.
Oh!
Karton cat. Eylül karton cat.
Anne gördü bizi.
Gördü bizi, ne yapacağız şimdi?
Anne ne yapacağız? Buraya tırmanacak.
Her yere tırmanabilir.
Anne kediler tırmanabiliyor anne.
Her yeri kilitlememiz lazım. Her tarafı. Ben sana söyledim işte, inanmıyorsun bir de bana ya.
Anne geliyor. E bu geliyor.
Bizi gördü, bizi gördü, bizi gördü. Kaç, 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 kaç Eylül, kaç.
Anne aşağı in aşağı in.
Çabuk, çabuk, çabuk.
Anne koş koş oraya da kapat.
Eylül çabuk, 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 çabuk. Her yeri kapat, her yeri kapat. Çabuk. Ay, inanmıyorum ya. Çabuk, çek, çek, çek. Gitti, tamam mı?
Tamam.
Ne yapacağız ya, ne yapacağız? Eylül gördün mü? Bir de inanmıyorum anne diyorsun.
Anne kapıyı kilitle.
Böyle bir şey olamaz diyorsun ya.
Anne kapıyı kilitle, kapıyı kilitle.
Aşağılar kilitli, aşağılarda problem yok.
Tamam.
Gel şimdi bu tarafa.
Ya anne nasıl gerçek olabilir? Ben inanamıyorum.
Eylül bilmiyorum, bu kadar büyük bir kedi ben hayatımda hiç görmemiştim ya. Sen gördün mü?
Ya anne insan büyüklüğünde bizden uzun kedi.
Louis. Louis bile korktu. Louis gel.
Louis tamam gel.
Sakin ol gel.
Gel.
Gel kızım gel.
Gel.
Louis de korktu ya. Ay ne yapacağız şimdi? Onun kesinlikle ve kesinlikle buraya girmemesi lazım Eylül. Ve kediler her yere tırmanabiliyorlar. Köpekler gibi değiller. Her yere tırman.
Anne yoksa balkonumuza tırmanabilir.
Eylül tam kapatamamışsın balkonu Eylül. Ve bir ses geldi. Eylül bu tarafa Gel Eylül.
Anne hadi Hayır, bana onu deme, onu deme.
Bu tarafa gel. Bence hemen saklanalım. Louis'i de alıp şu arka odaya girelim.
Anne nereye saklanacağız?
Çabuk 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 odaya kaçalım.
Masanın altına girelim.
Bence odaya kaçalım Eylül.
Bence masanın altına girelim.
Ama Louis var. Louis var.
Doğru, Rui kaçabilir. Tamam anne gir gir.
Hadi odaya odaya. Eylül orayı nasıl kapatmadın ya?
Kapatayım mı iki dakika hemen?
Hayır orada ama herhalde sesler geliyor. Kaç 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 kaç.
Tamam anne.
Aa, cama tırmanıyor, cama tırmanıyor. Gördün mü?
Aa, anne orada. Anne gir.
Çabuk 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 kapat kapat kapat. Eylül, Eylül orada mı? Acaba orada mı? Bir bak bakalım. Çok dikkatli ol ama bizi görmesin bak sakın. Oralardır. Nerede? Orada, orada, orada Eylül orada. İçeri girmiş işte. Ne yapacağız şimdi?
Anne girmiş, ne yapacağız? Ben inanmıyordum anne, inanmıyordum.
Ne yapacağız şimdi? Ay, her yere bakıyor.
Çıkma çıkma gel.
Mutfağa doğru gidiyor. Bir dakika. Dur, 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 dur. Mutfağa doğru gidiyor. Mutfağa doğru gidiyor. Louis, Louis buraya gel.
Anne mutfağa giriyor anne. Acıktı mı acaba bu?
Bilmiyorum.
Anne Louis'nin mamasını yere attı, yemedi.
Eylül, Eylül kedi köpek maması yer mi ya?
Beğenmedi.
Yemez. Ona süt vermemiz lazım.
Doğru. Süt mü vereceğiz ama ya bize bir şey yaparsa?
Bundan gizli mutfağa gitmemiz lazım ve o, o nerede şimdi?
Ama şu an mutfakta o.
O çıksın. Tamam, o mutfaktan çıktıktan sonra biz hemen mutfağa gidip tamam mı Eylül? Ona süt alalım, dolaptan süt verin.
Tamam tamam.
Yapacak bir şey yok, kenara koyacağız. İnşallah sütü yerde doyar gider ya. Hadi gel.
Üf, gitsin artık ya.
Bence gidelim mi biz? Şu tarafa kaçalım mı?
Tamam gel gel.
Hadi merdivenlere doğru kaçalım. Louis gel Louis.
İki, üç, koş.
Koş koş koş. Çabuk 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 çabuk. Eğil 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 eğil. Ses çıkarma. Bir dakika şimdi. Sessiz ol dur. Orada mı? Bakalım.
Anne dur, sesi dinle, sesi dinle, sesi dinle.
Louis sessiz ol. Louis sessiz ol. Çıkıyor çıkıyor çıkıyor.
Louis geliyor buraya.
Eylül tamam. Çıkıyor bir dakika. Nereye gidecek şimdi? İnşallah bu tarafa İnşallah buraya gelmez.
Anne çıktı, buraya geliyor galiba.
Bir dakika. Bekle Louis, sus Louis. Yakalatacaksın bizi.
Anne lütfen aşağı gitme.
Ses duydum. Bak bak bak. Sesimizi duydu galiba. Ay ay dur dur dur.
Dur dur dur, sessiz ol.
Hayır buraya gelme, buraya gelme. Ne olur buraya gelme. Git git git. Başka yere git.
Anne nereye gidecek?
Şu, keşke o odaya gitse.
Anne vallahi buraya geliyor. Vallahi buraya geliyor. Louis senin yüzünden geliyor.
Tamam gel kucağıma gel. Sessiz olun. Sessiz ol. Bence Eylül bunun gerçekten karnı aç.
Anne acıktı.
Evet. Açlık.
Aha.
Ne yapacağız?
Anne böyle bir şey nasıl olabilir ya? Çok büyük.
Dur gidiyor herhalde, dur. Buraya gelmesin.
Aşağı gitsin, aşağı gitsin, aşağıda bulsun yemek. Koku aldı, koku aldı.
Louis gel, Louis gitti. Louis hayır, Louis gitme. Louis neredesin? Louis.
Louis az önce de gitmişti zaten.
Gel buraya kızım. Gel. Gitme bir daha gitme. Burada dur.
Ya ne zaman gidecek bu?
Ne bileyim yiyecek bir şeyler arıyor galiba. Baksana bir şeyler koklayıp duruyor. Allah'ım bak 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 kokluyor Eylül, bak görüyor musun?
Ya anne. Ne zaman gidecek?
Dur dur dur.
Anne gitmiyor.
Bir tek bekleyeceğiz Eylül, o gidene kadar çıkamayız.
Evimizden gitsin, evimizden gitsin.
Bak gidiyor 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 gidiyor. Odaya gidiyor.
Anne kalkalım, kalkalım.
Bir dakika bir dakika bir dakika. Hemen mutfağa gidip anne gel gel gel.
Kalkalım.
Buradan buradan. Çabuk Eylül çabuk. Hemen mutfağa gidelim. Yalnız buraya da gözetlememiz lazım çabuk.
Koş koş koş.
Süt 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 süt.
Anne şimdi ne yapacağız?
Eylül bir tane tabak ver. Süt vereceğiz ona. Kediler süt içerler. Süt işte burada. Çabuk çabuk çabuk. Her an çıkabilir. Eylül oraya gözetle. Allah'ım çok büyük bir kedi bu, o yüzden çok fazla süt vermemiz lazım.
Anne ses geliyor, anne ses geliyor.
Hemen şuraya koy. Çabuk çabuk çabuk.
Buraya koyalım, o büyük.
Yok. Hayır yere koy, yere koy.
Anne bağırma, bağırma.
Yere koy. Çabuk.
Louis sakın içme. Sakın içme.
Louis içmez herhalde ya.
İçiyor.
Louis gel. Louis hadi hemen saklanalım tekrar aynı yere.
Louis koş koş.
Çabuk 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 çabuk. Hadi koş Louis, koş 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 kızım. Tamam sessiz sessiz şimdi sessiz. Louis gel kucağıma. Louis kucağıma gel. Bizi görmemesi lazım. Şşş şşş şşş. Geliyor mu? Geliyor mu Eylül? Geliyor mu? Çıkıyor mu?
Çıkıyor, çıkıyor, çıkıyor.
Çıkıyor. Tamam tamam. Sessiz ol. Louis, sessiz ol. Hadi. Hadi Eylül inşallah süt içeride gider buradan ya.
Lütfen içsin, lütfen içsin.
Ay ne yapacağız? Onunla birlikte mi yaşayacağız bundan sonra? Ne yapacağız? Çıktı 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 çıktı. Eylül çıktı. Çıktı. Bekle.
Dur bekle, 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 bekle.
Bekle bakalım ne yapacak. Sütün kokusunu alır tabii değil mi?
Aldı vallahi yere indi.
Evet evet. Ha, aldı değil mi kokuyu?
Hadi ne olur git iç sütü artık, karnını doyur ve git buradan.
Vallahi gidiyor. Vallahi gidiyor. Gitti, süte doğru gidiyor.
Gidiyor. Gidiyor gidiyor gidiyor. Hayır daha gelmedi, dur gidiyor. Dur. İnşallah. Evet. Heh. Hadi bak iç artık şunu. İç artık şunu. E, he, he, he. Eylül bize doğru baktı.
Anne, anne bize mi gelecek?
Gördü mü acaba bizi? Buraya doğru.
Bakayım mı? Bakayım mı?
Bilmiyorum, bakıyor herhalde. Dur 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 dur. O bizi gördü ama.
Anne geliyor, anne bize doğru geliyor.
Ne yapacağız? Geliyor, ne yapacağız?
Geliyor, vallahi geliyor, vallahi geliyor.
Kaldık burada, kaldık, geliyor vallahi geliyor. Bilmiyorum. Sıkıştık burada işte. Gördün mü, geliyor işte. Hayır, hayır, hayır. Çok yaklaştı bize.
Anne bakalım, bakalım, bakalım.
Sıkıştık. Ay sıkıştık. Ben onunla karşı karşıya gelmek istemiyorum. Çok korkuyorum Eylül. Hayır, hayır, hayır.
İnanmıyorum, inanmıyorum, inanmıyorum. Gelecek buraya, gelecek vallahi buraya gelecek.
Hayır, hayır, gelme gelme. Çok büyük bu ya. Bu kadar büyük bir kedi.
Anne, anne çok yaklaştı.
Aa, aa. Ay inanmıyorum.
Anne inanmıyorum, inanmıyorum.
Gördü bizi, gördü bizi, gördü bizi.
Anne üstümüze geliyor mu?
Hayır, gördü bizi.
Anne, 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 anne kaç, anne kaç.
Ee,
İyi, iyi.
ne yapıyor bu? Ne yapıyor Eylül bu?
Ne?
Ne yapıyor bu?
Ne?
Ne yapıyor bu?
Aa, aa, cilve yapıyor bize.
Aa, ne yapıyor? Ne yapıyor bu?
Aa!
Kendini sevdirmek mi istiyor? Louis gitme Louis. Louis'e bak, Louis'e bak.
Anne ne yapıyor bu?
Gel.
Anne Louis ile arkadaş oldular.
Ha, gidelim mi biz de yanına? Kendini sevdirmek istiyor galiba Eylül.
Anne bu oyun yapıyor olabilir mi bize?
Gel, gel gidelim yavaşça gel. Belki bize zarar vermez.
Tamam dur.
Hadi gel, gel, gel. Louis'e bir şey yapmadı.
Louis'e bir şey yapmadı, bize de yapmaz.
Tamam gidelim gel. Bak bekliyor orada, kaçmıyor o da.
Anne ayağa kalk. Tamam bir şey olmaz.
Hadi gidelim. Gel, gel, gel.
Miyav desek acaba anlar mı bizi?
Ay ay dur dur, sevelim onu. El okşayalım onu biraz. El okşayalım. Ay, korkuyorum. Ay.
Gel, gel elle elime.
Bir şey yapmaz değil mi Eylül? Ay bak bir şey yapmıyor bize. Ay sevdiriyor kendini Eylül.
Aa!
Eylül kendini sevdiriyor.
Ya!
Hiçbir şey yapmıyor bize bak.
Ya senin sahiplerin seni bıraktı mı?
Sen nasıl bu kadar büyük bir kedi oldun ya? Ben ilk defa böyle bilmiyorum.
Vallahi hormonlu kedi bu. Hormonlu hormonlu bunlar.
Eylül bak kendini nasıl sevdiriyor bize. Louis de çok sevdi onu.
Vallahi.
İlk başta korkmuştu Louis, sonra sevmeye başladı.
Evet.
Yürüyoruz, dur Louis, dur.
Kork korkmamak gerekiyormuş.
Dur, dur. Ne yapacağız şimdi peki onunla biz? Ne yapacağız ya?
Bilmiyorum ki, evcil hayvan mı edinsek acaba?
Hayır saçmalama, bu kadar büyük bir kediye bakamayız.
Şu kafesi sığar mı? Dur.
Ne oldu? Ne oldu?
Hayır.
Ne oldu? Eylül ne oldu?
Anne.
Eylül kaç, buna bir şeyler oluyor.
Anne. Anne.
Eylül buna bir şeyler oluyor. Kaç.
Hayır.
Hayır. Ne oluyor ya?
Hayır.